Merhaba çocuklar, Üsküp Eğitim Kurumları 6. sınıf öğrencileri için hazırlamış olduğumuz sıvı ölçme birimleri konusuna hepiniz hoş geldiniz. Sıvıları ölçme konusunu aynı uzunlukları ölçme konusuna biraz benzetiyorum ben. Neden? Çünkü orada da sıvıları ölçerken de böyle uzunlukları ölçerken santimetre vardı, milimetre vardı, desimetre vardı, metre vardı. Şimdi ise bunların sonuna artık metre gelmeyecek, litre gelecek. Dolayısıyla sıvıları ölçmede kullanacağımız temel birim litre olacak çocuklar ve L harfiyle göstereceğiz. Neler olacak bunlar? Litre olacak, desilitre olacak, santilitre olacak ve mililitre olacak çocuklar. Tamam. Aynı uzunlukları ölçme birimlerine çok benzeyecek. Zaten az sonra hemen hatırlayacaksınız. Hemen başlayalım. Demiş ki su, süt, meyve suyu, benzin, sıvı yağ, sıvı deterjan gibi maddeler sıvı ölçme birimleriyle ölçülür demiş. İşte kaç litre süt alacağız? Meyve suyu kaç litre? Değil mi? Litrelik olarak satılıyor ya da küçük olanlar varsa işte ne diyoruz? 200 mililitre diyoruz. Büyük litrelikler varsa 1 litre diyoruz mesela. İşte benzinin litresi şu kadar oldu gibisinden ifadeler kullanılıyor. Dolayısıyla sıvı ölçmede kullanacağımız temel birim litre olacak çocuklar. Ve kısaca büyük L harfiyle göstereceğiz. Sıvı ölçme birimleri aynı uzunluk ölçme birimlerinde olduğu gibi onar kat onar kat büyüyecek. Onar kat onar kat ise küçülecek. Tamam. Şimdi merdivenimiz gelsin. Hemen hatırladığımız bir merdivenimiz var. En üstte ne var çocuklar? Litre var. Bir altında desilitre, bir altında santilitre, bir altında ise mililitre olacak. Bunların en büyüğü litre, en küçüğü ise mililitre olacak. Gene baş harflerini koymuşuz. Bak litrenin L harfini koymuşuz. Şurada desinin D harfi geliyor, litrenin de L'si geliyor ama L'ler büyük olacak burada. Büyük harflerle olacak çocuklar. Diğerleri küçük harfler olacak. Santilitre CL diye göstereceğiz. Mililitre de ML olarak göstereceğiz çocuklar. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Yukarıdan aşağı iniyorsak hep onar kat onar kat bunları büyütmemiz lazım. Yani 10 ile çarpacağız. Yukarı doğru çıkarken ise hep 10'a bölmemiz gerekiyor çocuklar. Aynı uzunluk ölçme birimlerinde olduğu gibi. İşte 1 litre 10 desilitredir, 100 santilitredir, 1000 mililitredir. 1 desilitre 10'da 1 litredir, 1 santilitre %1 litredir, 1 mililitre binde 1 litredir diyeceğiz. Az sonra bu dönüşümleri hep beraber daha bir kafamıza oturtarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz çocuklar. Şimdi sıvılar içine konuldukları kabın şeklini alıyorlar çocuklar. Sıvıların böyle bir özelliği var. Dolayısıyla sıvı ölçme birimleri aynı zamanda birer hacim ölçme birimidir.
Bunlarla ilgili dönüşümleri yaparken de bak bir sürü şey gelecek. 1 litrenin 1 desimetre küpe eşit olduğunu bilsek yeterli. İşte 1 santimetre küpte 1 mililitre demiş. Bunu çok fazla kullandırmayacağım ben size. 1 litrenin 1 desimetre küp dönüşümünü çok çok kullandıracağım. Onu da söylemek istiyorum. Yeri gelmişken şunları da okuyalım, hemen ardından işlemlerimize başlayalım. Sıvıları ölçme işlemi içlerinde bulundukları kabın hacmini ölçmedir. Bir ayrıtının uzunluğu 1 desimetre olan küpün hacmi, hatırlarsanız en boy yükseklikten 1 çarpı 1 çarpı 1'den 1 desimetre küptür. 1 desimetre küplük küpün içini tam olarak su ile doldurulduğunda bu suyun hacmi 1 litre olduğu görülüyor çocuklar. Bunların ölçümleri yapılmış. Yani bu mantık buradan geliyor. 1 litre 1 desimetre küp derken bunu kastediyoruz biz esasen. Şimdi uyguluyorum. Kitabı olan arkadaşlarımız hemen konu anlatım sayfa 242'yi açsınlar. Beraber bunları çözelim. Videoyu bir durdursunlar, kitaplarını açsınlar. Aşağıda verilen sıvı miktarlarını ölçmek için hangi ölçü birimlerinin kullanılmasının daha uygun olduğunu belirleyiniz demiş çocuklar. İşte bir fincan kahve. Bir fincan kahve çocuklar ortalama 80 mililitre ile 100 mililitre arasındadır. Küçük fincandan kastediyoruz tabi. Bir parfüm şişesi işte 50 mililitredir. Bazen biraz daha büyükse 100 mililitredir. İşte bunu mesela parfüm şişesi için mililitre kullanmamız gerekiyor. Fincan için gene mililitre kullanmamız gerekiyor. Zaten en çok kullandığımız günlük hayatta mililitre ile litre var. Bir bardak su ya da bir bardak ne diyelim buraya, kivi suyu diyelim çocuklar. Yaklaşık 200 mililitredir. Yani evlerde kullanmış olduğumuz standart su bardakları var ya, bunlar da yaklaşık 200 mililitredir. Burada çay demlemek için bir demliğimiz var. Bu demlik içinde ne diyebiliriz? 2 litre diyebiliriz. Çünkü bunun şeyi biraz daha fazla, hacmi, yani alabileceği sıvı miktarı biraz daha fazla. Burada da litre kullanmak uygun olacaktır. Hocam ben şu 200 mililitre yerine 250 mililitre yazdım. Yanlış olur mu? Olmaz. Zaten yaklaşık bir şeyler buraya yazıyoruz. Kafanda bir şeylerin canlanmasını istiyoruz. Evet, ilk dönüşümlerimiz şimdi başlıyor. Buraya çok dikkat ediyoruz. Konu anlatımı sayfa 243'teymiş. Şimdi burada çocuklar başlamadan önce bizim öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Sıvı ölçme birimlerini şöyle bir kenara bir yazalım. Litre vardı. Doğru mu? Bir altında desilitre vardı. Bir altında santilitre vardı. Bir altında ise mililitre vardı. Şimdi şunların yukarıdan aşağı ineceksem çarpı 10 yapacağım. Her bir tanesine çarpı 10 yapacağım. Her bir tanesine çarpı 10 yapacağım. Yani 10 ile çarpmak demek bazen sayının sonuna bir tane sıfır eklemek demektir. Bazen de virgül kaydırmak demektir. O sorunun gelişine göre karar vereceğiz. Yukarı doğru çıkarken ise bölü 10 yapmamız gerekiyor. Yukarı doğru çıkarken hep bölü 10 yapacağız çocuklar. Tamam. Hadi şimdi başlayalım bakalım şuradaki sorularımızı beraber çözmeye.
12 santilitre kaç mililitredir diye bize sormuş. Şimdi santilitre nerede? Burada. Mililitre nerede? Bir alt tarafında. Yukarıdan aşağı inerken ne yapacaktım? 10 ile çarpacağım. O zaman 12'yi 10 ile çarparsam 120 olacak. Veyahut 12'nin yanına bir sıfır ekleyeceğiz diye düşünebilirsin. B şıkkında 0 tam %1 santilitre kaç mililitredir demiş. Gene santilitre burada. Aşağıda mililitre var. Bir defa 10 ile çarpmak demek bu virgülü bir sağa kaydırmak demektir çocuklar. Dolayısıyla ne olacak? 0 tam onda 1 mililitreye eşit olacak. 0 tam onda 5 litre kaç santilitredir demiş. Litremiz nerede? En yukarıda. Santilitre 1, 2 aşağıda. O zaman bunu 2 defa 10 ile çarpmam gerekiyor. 0 tam onda 5'i bir defa 10 ile çarparsam 5 olur. İkinci defa 10 ile çarparsam o zaman 50 santilitre olur. Şimdi normalde çocuklar litreden tabii ki santilitreye geçerken arada desilitre olduğundan dolayı aslında direkt yüzde çarpsanız da olur ama bu sizin için biraz daha zor gelebilecek bir işlem olduğundan dolayı yüzde çarpmaktansa ben genelde iki defa 10 ile çarpmayı tercih ediyorum. Çünkü iki defa 10 ile çarpmak demek 10 kere 10 100 ile çarpmak demek zaten. Peki hadi bakalım D şıkkı ile devam edelim. 2 litre nokta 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 desilitre demiş. Litre nerede? Burada. Desilitre nerede? Bir altında. O zaman bir defa 10 ile çarpacağım. O zaman ne olacak çocuklar? Burası 20 desilitre olacak. 2 litre kaç desimetre küptür demiş. Oo, şimdi sıkıntı. Buralarda da bazı dönüşümler vardı. Bunları bir hatırlayalım mı? 1 litre çocuklar 1 desimetre küptü. Değil mi? Bak bir öncesine geleyim ben sana bunu bir hatırlatayım tekrardan. 1 litre 1 desimetre küp. Hatta çok çok kullanmayacağız dedik ama 1 santimetre küp de 1 mililitreye eşit. Onu da yazalım mı? 1 mililitre 1 santimetre küpe eşit. Bunları da şöyle değil mi? Kutu içerisine alalım. Lazım olduğunda da gene kullanalım. Bak burada en son söylemiş olduğumuz kısımda 1 litre 1 desimetre küp, 1 santimetre küp ise 1 mililitre olacaktı. Şimdi bakalım 0,2 litre kaç desimetre küptür demiş. Ya litre ile desimetre küp bak ikisinde de 1 varsa ikisine de tam aynı değerleri yazacağım demek. O zaman bu ne olacak? 0,2 desimetre küpe eşit olacak çocuklar. Bak burada benzer bir tane daha var. Bunları yaparak devam edelim. 8 santilitre kaç santimetre küptür demiş. Allah Allah. Buraya baktığımda ben mililitreden santimetre küpe geçmeyi biliyorum. Santilitreden santimetre küpe geçmeyi bilmiyorum. O zaman bunu ne yapayım ben önce 8 santilitreyi Öncelikle mililitreye çevirelim. Santilitre burada, mililitre bir altında 10 ile çarparsam 80 mililitre olacak. 80 mililitre de o zaman 80 santimetre küpe eşit olacak çocuklar. O zaman buraya 80 yazacağız. Şimdi bunları çözerken şu şekilde bir dönüşüm tablonun yanında olması çok uygun olacak. Çok da güzel olacak. Buradan bakarak bu işlemleri yapman kopya çekmen değildir. Sakın kendini o noktada kendini kötü hissetme. Sonuçta bir dönüşümdür bunlar. Tamam. 20 litre kaç desimetre küptür demiş. Litre burada, desimetre küp burada. Baktığımda ikisi birebir aynıydı. O zaman 20 ise burası da 20 olacak diyeceğiz çocuklar. Şimdi normal dönüşümlerimize tekrardan geri döndük bakalım. 400 mililitre kaç desilitredir demiş. Mililitre burada, desilitre 1, 2 yukarıda. Yani 2 defa 10'a bölmem lazım. O zaman bir kere 10'a bölersem burası 40 olur. Bir defa daha 10'a bölersem o zaman ne olacak? 4 desilitre olacak çocuklar. 6 litre kaç mililitredir? Bakalım litre burada, mililitre o en aşağıda tam 3 defa 10 ile çarpacağım. Bir defa 10 ile çarparsam 60 olur. İkinci defa 600 olur. Üçüncü defa 6000 mililitre olur çocuklar. Genelde sütlerin üzerine de bakarsanız ya 1 litre yazar. Genelde aldığımız sütler litrelik sütler çocuklar. Ya da 1000 mililitre yazar. Dolayısıyla 1 litre mutlaka 1000 mililitreye eşittir. 0 tam %2 santilitre kaç mililitredir demiş. Santilitre burada, mililitre bir aşağıda. O zaman bir defa 10'la çarparsam 0 tam %2 bir defa 10'la çarparsam 0 tam 10'da 2 yapar. Yani virgülü ne yapıyoruz? Bir basamak sağa kaydırmış oluyoruz çocuklar. Evet. Aşağıda ölçüleri verilen sıvı miktarlarını büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Yine konu anlatımı sayfa 243'te yer alan bir uygulamamızmış çocuklar. Şimdi baktığımızda A şıkkına ya hepsi farklı farklı birimlerden gözüküyor. Bak bir tanesi mililitre, mililitre, litre, santilitre. Oo, bir de desimetre küp var. Biz bunları ne yapalım? Hepsini ortak bir yerde bir birleştirelim. Nerede birleştirelim çocuklar? Bunların hepsini biz şurada birleştirebiliriz. Litrede birleştirebiliriz ama litrede çok büyük olacak. Neyse litrede birleştirelim ya. Zor olacak. Ya da mililitrede birleştirelim. Mililitrede hepsini birleştirelim. En iyisi. Bu zaten mililitre. Bu da mililitre. Çok süper. Şimdi 0,007 litre. Bunu mililitreye çevirecek olursam bak litre, desilitre, santilitre, mililitre.
Bunu 3 tane 10 ile çarpmam gerekiyor. Yani 1000 ile çarpmam gerekiyor. Yani 3 basamak büyüteceğim. 1, 2, 3 basamak büyütürsem o zaman burası 75 mililitre yapar. Peki 75 santilitre. Santilitre mililitreye çevirecek olursam ne olur çocuklar? Bir defa 10'la çarpacağım. 750 mililitre olur. Ya şu 7,5 desimetre küp zaten 7,5 litre değil miydi? Litre ile desimetre küp birebir aynısıydı. Bunu da 3 defa 10 ile çarpar mililitreye çevirirsem 7500 mililitre olacak. O zaman ne olacak? Şu ikisi birbirine eşit olacak ve en büyükler de bunlar olacak. Yani 7500 mililitre eşit olacak çocuklar 7,5 desimetre küpe. Şimdi o da büyük oldu. Şimdi şu ikisini yaptık. 750, 75, 0,075 var. O zaman bir sonraki 750 mililitre nereden geldi? 75 santilitreden geldi. Sonra bakıyorum 75 mililitre 0,0075. O zaman şu büyük olacak. Yani bu da nereden gelmişti? 0,075 litreden geldi. En küçük olan 0,075 mililitre olacak çocuklar. Böylece sıralamamızı yapmış olduk. B şıkkını size bırakıyorum. Bir insanın günlük içmesi gereken ortalama su miktarı aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Şimdi çocuklar günlük yaklaşık olarak biz 2 litre 3 litre arasında su içmemiz gerekiyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsin. 10 bardak gibi de düşünebilirsin. Ya da litrelik şişelerden 2 tane litrelik şişeyi bitirdiğini düşünebilirsin. O zaman biz buna yaklaşık 2 litre dersek ya da 2,5 litre dersek ya da 3 litre dersek, yani 2 litre ile 3 litre arasında bir değer olacak. Bakalım şıklarda var mı? 2 litre ile 3 litre arası. Ya 25 litre var. Oo, bu kadar çok olur. 25 litre ne demek biliyor musun? Hani şu sizin evinize gelen damacana sular var ya çocuklar. O damacana sular bile 20 kiloluk. 20 litrelik. Yani dolayısıyla ondan bile daha fazla. Günlük sen bir damacana su içemeyeceğinden dolayı dolayısıyla ne yapacağız? 25 litre olmayacaktır diyeceğiz. Peki 25 mililitreye bakalım. B şıkkına bakalım. 25 mililitre ne demek biliyor musunuz çocuklar? Bir bardak 200-250 mililitre ise bardağın onda biri demek. Bu da çok küçük bir ifade olacak. Bu da olmayacak. Şimdi ya 25 desilitre olacak ya da 25 santilitre olacak. Doğru mu? Hadi şunları bir litreye çevirelim. Bakalım ne olacak? 0,25 desilitre. Şuraya dönüşüm tablomuzu yazalım. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Desilitreden litreye geçeceğim. Buradan yukarıya çıkacağım. Bir defa 10'a böleceğim. 25'i 10'a bölersem 2,5 litre olacak. Ha, 2,5 litre olabilir mi? Bak günlük ne kadar içiyorduk? Evet.
2 ile 3 litre arasında su içiyoruz demiştik. Dolayısıyla doğru olacak. Bunu dönüştürecek olursak çocuklar bunun da 0,25 litre eşit olduğunu göreceğiz. Bu da yaklaşık bir bardak su demek. Bu da oldukça az olacaktır. Peki bir sonraki sorumuza devam edelim bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin alabileceği sıvı miktarı 1 ya da 2 litredir demiş. Su bardağı ne demiştik çocuklar? Su bardağı için yaklaşık 200 mililitre demiştik. Olmayacaktır. Bu gitti. B şıkkına küçük su şişesi. Çocuklar küçük su şişesini hatırlıyor musunuz? Şubemizde de satılıyor. Onlar genelde 500 mililitredir. Ya da 0,5 litredir. Yani yarım litredir. Dolayısıyla küçük su şişesi de olmayacaktır. Tanker. O tanker çok büyük çocuklar. Tanker yani 1000 mililitre, 2000 mililitre bir sürü şey alacak. Dolayısıyla bu da olmayacak. Kavanoz. Evet, kavanoza baktığımızda çocuklar yaklaşık 1 litre ile 2 litre arasında sıvı alabilecek deriz biz buna. Aşağıdakilerden hangisinin alabileceği sıvı miktarı yarım litreden azdır demiş. Su damacanası. Oo, çok fazla. Çok fazla çocuklar. Bu olmaz. Yüzme havuzu yok artık ya. Yüzme havuzu yarım litreden az olur mu? Yarım litre dediğimiz ne? Bizim küçük su şişelerimiz. Su şişesi. Şişesi. Evet, şu şekilde yazalım. Evet, şişede bir ikilemde kaldık. Peki küvet olabilir mi? Küveti şöyle bir düşün. Banyodaki küvet. Bayağı bir su alıyorsun. Yarım litreden su şişesinden çok çok daha fazla olacak. Şurup şişesi olacaktır çocuklar. Yarım litreden az olacaktır diyeceğiz. Verilen eşitliğin doğru olabilmesi için noktalı yere aşağıdakilerin hangisi yazılmalı demiş. 1 santilitre artı 1 mililitre kaç santimetre küptür demiş. Yani sıvı ölçme birimleriyle hacim ölçme birimi arasında bir dönüşüm var. Şimdi bu dönüşümü nasıl yapacaktık? 1 mililitre çocuklar 1 santimetre küptü. O zaman ben santimetre küp cinsinden bir şey yazacaksam bunların hepsini mililitreye çevirmem gerekiyor. Bu zaten mililitre, sıkıntı yok. Santilitre ise şuradan bir bakarsak eğer çocuklar, santilitreden mililitreye geçmek için bir defa 10'la çarpmam gerekiyor. O zaman 1 santilitre 10 mililitre olacak. O zaman 10 mililitre, 1 mililitre daha 11 mililitre. Dolayısıyla 11 santimetre küp olması gerekiyor. Çünkü 1 mililitre 1 santimetre küpe eşittir demiştik. Aşağıdakilerden hangisinin miktarını ölçmek için kullanılan ölçü birimi litre olabilir? Bir kutu bisküvi. Bu biraz karışık. Sıvı ölçme birimi değil hatta bu çocuklar. Bir şişe süt. Evet, bir şişe süt için ne kullanabiliriz çocuklar? Litre kullanabiliriz. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olacak.
Bir poşet portakal için kilogram kullanacağızdır. Onu da söyleyelim. Bunun için bir kutu bisküvi için santimetre küp gibi bir ifade kullanacağızdır. Bir avuç fındık için gene ağırlık kullanacaktır çocuklar. Yani gram kullanmamız gerekiyor. Ama şişe süt için litre ölçüsü kullanmamız gerekiyor. 1 litre kaç mililitredir? Evet, şimdi parmakları bir görelim bakalım çocuklar. 1 litre kaç mililitredir? Direkt de söyleyebilirsiniz. Dilerseniz şu şekilde litre, desilitre, santilitre, mililitre dönüşüm tablosunu yazarak da bunu hesaplayabilirsiniz. 1 litre 1000 mililitredir çocuklar. Bunu unutmayın. Günlük hayatta çokça bunu kullanıyoruz biz. 1 desimetre küp kaç mililitredir? Oyda, bu şimdi nereden çıktı? Hacim ölçme var. Bir de sıvı ölçme var. Şimdi şöyle bir düşünelim bakalım. Mililitre, 1 mililitreyi biz kimle eşitlemiştik çocuklar? 1 santimetre küp ile eşleştirmiştik. O zaman sonucu mililitre cinsinden bulacaksam bunu da santimetre küp cinsinden bulmam gerekiyor. Şimdi uzunluk, hacim ölçme birimlerine geri dönecek olursak. Desimetre buradaydı. Bir altında santimetre vardı. Bunlar küp olursa normalde 10 ile çarpıyorduk bunu ama bunlar küp olduğunda sıfırların miktarı 3 tane olacaktı. Yani 10 ile değil 1, 2, 3 tane sıfır 1000 ile çarpmam gerekiyordu. O zaman 1 desimetre küp eşittir 1000 santimetre küpe eşit olacak. Santimetre küp de direkt birebir mililitreye eşit oluyordu. 1000 mililitreye eşittir diyeceğiz. Aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yapılırsa virgül 2 basamak sağa alınır demiş. Şimdi çocuklar virgülün 2 basamak sağa alınması demek bu sayıyı 2 basamak büyütmek demek. 2 basamak büyütmek. Peki bir sayı büyütmek, şöyle yazalım. Bir sayı ne zaman 2 basamak büyür? Onu 100 ile çarparsanız 2 basamak büyür. Bak 2 tane sıfır var. Veyahut 2 defa 10 ile çarparsanız bunu gene 2 defa işte 2 basamak büyütmüş olursunuz çocuklar. Şimdi sıvı ölçme birimleri arasında böyle bir dönüşüm yapacaksam şunu bir yazayım. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Doğru mu? Dönüşümümüz bu. Yukarıdan aşağı 2 birim inmem gerekiyor. Bak yukarıdan olacak, aşağı doğru 2 birim büyümesi gerekiyor ki 2 basamak sağa alayım, yani 100'le çarpmış olayım. Litreden mililitre bak. 1, 2, 3 tane olmaz bu. Santilitreden litre. Santilitreden 1, 2 basamak var ama yukarı çıkıyorum. Hayır. Ben aşağı doğru inecektim 2 basamak. Olmadı. Mililitreden litreye 1, 2, 3 yukarı çıkıyorum. Hem de 3 tane çıkıyorum. Bu hiç olmaz. Buraya geldim. Litreden santilitre iniyorum. 1, bak 2 basamak aşağı iniyorum. Yani 2 defa 10'la çarpmış oluyorum. Dolayısıyla bu dönüşümü yaparken bizim mutlaka 2 basamak virgülü sağa kaydırmamız gerekiyor. Yani bunun sonucu da 4879 santilitre olacaktır.
Yukarıdaki eşitlikte boş bırakılan kısma aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Bu sefer bize sayıları vermiş çocuklar. Birimi yazmamış. Biz de birimi hemen buluruz. Nasıl buluruz? Dönüşüm tablomuzun yardımıyla buluruz. Şimdi santilitre nerede? Burada. Şimdi sayıya baktığımızda 557,2 572, yani 10 ile çarpmış. Buradan buraya geçerken çarpı 10 yapmış. Yani bir basamak büyütmüş bunu. O zaman buradan ben aşağı doğru inersem ancak 10 ile çarpıyordum. Yani bir basamak büyütüyordum. Dolayısıyla ne eşit olmalı? Mililitre ölçüm, sıvı ölçme birimine eşit olmalı demeliyiz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. 1 metreküp 1 santilitre. Böyle bir şey söylemedik biz. 1 santimetre, evet, 1 santimetre küp 1 mililitre bu dönüşümü yapacağız demiştik çocuklar. 1 desimetre bu da yanlış, bu da yanlış. 1 santimetre bu da yanlış olacak. 1 santimetre küp 1 mililitre dönüşümü kullanıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde yıldız değeri 1000 değildir demiş çocuklar. Allah Allah, bir bakalım. 1 litre 1000 mililitredir. Bunu yazabilir miyim? Evet, yazabilirim çocuklar. Peki C şıkkına alt tarafa aşağı doğru gittim. 1 desimetre küp 1000 metreküptür diyebilir miyim? Bak şöyle bir hatırlayalım. Metreküp buradaydı. Desimetre küp bir altındaydı. Buradan buraya inerken çarpı 1000 yapıyordum. Aşağıdan yukarıya çıkarken bölü 1000 yapıyordum. Hayda, bak bunu yanlış yazmış. Tam ters yazmış. Burası 1000 olamaz. 0,001 olmalı burası. Dolayısıyla C şıkkı olamaz. Doğru cevabımız C olacak ama diğerlerine bakalım mı? 1 litre nokta nokta santim. 1 litre 1 desimetre küptür çocuklar. Desimetre küpten de santimetre küpe geçmek için 1000 ile çarpacağız. Buraya da 1000 yazabiliyoruz. Bu da doğru oluyor. 1 metreküp kaç litredir demiş. 1000 litre yazabilir miyiz? Bir bakalım buraya. 1 metreküp gene desimetre küpe çevirsem bu 1000 desimetre küpe eşittir. Desimetre küpte de litre arasında 1 desimetre küp eşittir 1000 litre dönüşümü vardı zaten. Dolayısıyla buraya da 1000 yazılabilir diyeceğiz. Yazılamayan sadece C şıkkımız var. Evet, son sorumuz çocuklar. Son sorumuzda artık hacim ölçme birimleriyle sıvı ölçme birimlerini birleştirip artık uç noktada bir soru çözeceğiz. Yukarıda ayrıt uzunluklarıyla verilen dikdörtgenler prizmasının içine en fazla kaç litre su konulabilir demiş. Suyu koymaya başladım buraya. Şimdi öncelikle bu dikdörtgenler prizması ne kadar su alır? Hacmi kadar su alır değil mi? En başta bunu söylemiştik. O zaman bizim bu dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplamamız lazım. Hatırlıyor musunuz dikdörtgenler prizmasının hacim formülünü? 3 ayrı yöntemle öğretmiştim ben size. Şurada en kolayı N Boy, yükseklik. En, boy, yüksekliği çarparak dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplıyoruz. O zaman hacmini bir hesaplayalım. Hacim eşittir. Hatta V harfiyle de gösterdiğimi söylemiştik. N çarpı boy çarpı yükseklik demiştik. Bak bunları unutmayacağız ama. Çok üzerinde durduk çünkü. Kaç? 10 çarpı 6 çarpı 2. O da eşittir. 10 ile 6'yı çarparsam 60. 2 ile çarparsam eğer 120. Ne çıkacak? Desimetre küp çıkacak çocuklar. Ama bana neyden bahsediyor? Litreden bahsediyor. Şimdi desimetre küple de litre arasında bir dönüşüm yapmamız gerekiyordu. Hatırla, 1 desimetre küp eşittir 1 litredir. 1'e 1'di bunlar. Desimetre küple litre. O zaman bu da eşittir 1200 litreye eşit olacak çocuklar. Tamam. Bu da son sorumuzdu. Umarım anlaşılmıştır konumuz. Çok basit dönüşümler yapıyoruz. Litre, desilitre, santilitre ve mililitreyi kullanarak yukarıdan aşağı iniyorsak 10 ile çarpıyoruz. Aşağıdan yukarı çıkıyorsak eğer 10'a bölüyoruz. Ve sıvıları ölçmede kullanmış olduğumuz temel birimin de litre olduğunu en başta söylemiştik. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde bu üniteyle ilgili biraz problem çözmeyi hedefliyorum çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça